Bir milyon dolar. Bak abi.
Maşallah. Baştan aşağı güzellik abidesisin.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Kıymetli ismini bana bağışlar mısın?
Siz koymak istemez misiniz? Koyun da güzel bir ismim olsun.
Koyarız.
Ne kokuyor lan burada?
Kokoreç söyledim kanka. Millet bayıldı. İmam iki tane yarım yedi vallahi.
Mevlüt evine kokoreç söyleyelim, babamı neyle alacağız? Bokla mı alacağız?
Bismillahirrahmanirrahim.